Yüce Rabbimizin indirmiş olduğu kitap öyle bir kitap ki bunu tilavet etmekle, yani okumakla ve ona tabi olmakla sorumluyuz. İbrahim aleyhisselam ve İsmail aleyhisselam dualarında dua ederken diyorlar ki Rabbena ve ba'at fihim rasulen. Rabbimiz onlar arasından bir Resul gönder. Ne yapsın bu Resul? Yetlu aleyhim ayatik. Gönderildiği topluma senin ayetlerini okusun. Ve yuallimuhumul kitabe vel hikmete ve yuzekkihim. Onlara kitabı, hikmeti öğretsin ve onları arındırsın. Demek ki içimizden gönderilen peygamber bile bu kitabı ne yapıyor? Tilavet ediyor. Tabi tilavetin iki manası var arkadaşlar. Birisi ne yapmak? Okumak, tedebbür etmek, manalarını ne yapmak? Düşünmek, anlamak, idrak etmek. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de bizlere bu kitabın biz düşünelim diye, anlayalım diye indirildiğini ne yapıyor? Beyan ediyor, açıklıyor. Hatta bunun aksinin de kalbin mühürlenmiş olmasını ifade ettiğini beyan ediyor. Efela yetedebberûnel Kur'âne em alâ kulûbin akfâluhâ. Allah Teala diyor ki onlar Kur'an'ı düşünmezler, tefekkür etmezler mi? Yoksa onların kalplerinde bir kilit mi, bir mühür mü var? Yani Kur'an'ı düşünmek var bir tarafta. Kur'an'ı düşünmeyen, anlamayan, tefekkür etmeyen, tedebbür etmeyen, idrak etmeyenin durumunun sebebi ne olabilir? Em alâ kulûbin akfâluhâ. Kalplerdeki kilit. Kalbin kilitli olması. Deminden dedik ya, yani bir adam 6 gün Şevval orucunu tutmamış mesela. Bunun birçok sebebi olabilir. Mazur sebeplerden dolayı tutamamış olmak da var. Hasta olmuştur. Hep seyahat etmiştir. Hiçbir sebep yokken, mazur görüleceği bir sebep yokken gafletten dolayı, kalbindeki sıkıntıdan dolayı tutamamış olmak da var. Kur'an ayetlerini okumak, okuyup anlamak, anlayıp idrak etmek, tedebbür etmek, düşünmek kulun hayır üzere olduğunun bir alameti. Bir yere Kur'an-ı Kerim'i bırakmış, orada duruyor. Her gün gelip geçiyor, gidiyor, görüyor onu. Açıp bir sayfa okumuyor. Manasını öğrenmeye çalışmıyor, ezberlemiyor. Bunun sebebi ne olabilir? Em ala kulubin akfaluha. Kalbin kilitlenmiş olması. Kalpteki o masiyet, o gaflet oraya Allah'ın kelamının girmesine ne yapmıyor? İzin vermiyor arkadaşlar. Bir de bunu böyle düşünmek lazım. Ve Allah-u Teala bizlere onun kitabını okumak için bir araya her gelişimizde çok büyük müjdeler veriyor. Bakın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin meşhur hadisi. مَجْتَمَعَ قَوْمٌ ف۪ي بَيْتٍ مِنْ بُيُوتِ اللّٰهِ. Bir topluluk Allah'ın evlerinden bir evde bir araya gelir. Kendi aralarında yetlûne kitaballah. Allah'ın kitabını ne yaparlarsa okurlarsa. Ve yetedârasûnehu beynehum. Kendi aralarında onu okuturlar. Anlamaya çalışırlarsa ne olur? İlla nezelet aleyhimus sekîne. Oraya ne iner? Sekinet, huzur, gönül ferahlığı, rahatlık iner. Bugün insanların psikologlarda, haplarda, ilaçlarda aradığı o sükunet, o huzur Kur'an meclislerinde arkadaşlar. Ve gâşiyethumur rahme. Onlara Allahu Teala'nın rahmeti iner. Allah Teala'nın rahmet ettiği kullar olur onlar. Ve haffethumul melaike.
Orayı neler kuşatır? Melekler. İlim meclislerini arayan melekler var arkadaşlar. Bu melekler ilim meclislerinde dolaşıyorlar, buluyorlar, oraya geliyorlar, orada bulunuyorlar. Melekler de orayı ne yapar diyor? Allah Resulü Aleyhisselam kuşatırlar. Ve daha da önemlisi ve zekerahumullahu fî men indeh. Allah o topluluğu gelmiş, oturmuş, diz çökmüş. Allah'ın ayetini, bir ayetini okumaya çalışıyor. Manasını öğrenmeye çalışıyor. Ezberlemeye çalışıyor. Dili dönmüyor, zorlanıyor. Ve zekerahumullahu fî men indeh. Allah Teala o topluluğu isimlerini, adlarını, şanlarını Allah Teala zikreder, anar. Kimin yanında? Kendi katındaki meleklerin yanında, indinde. Yani senin adın nerede geçiyor? Melekler indinde geçiyor. Bu melekler seni biliyorlar ki sen ne yapmışsın? İlim meclisine gelmişsin. Ondan dolayı değerli kardeşlerim, seleften de geldiği üzere ilim meclisleri cennet meclisleri, cennet bahçesi arkadaşlar. Oralardan ne yapmamız lazım? Bulunmamız lazım. Elimizden geldiği kadar oturacağız, diz çökeceğiz, öğreneceğiz. Demek ki tilavetin bir manası ne arkadaşlar? Kur'an'ı tilavet etmek, onu okumak. Önce okumayı bileceksin. Sonra manasını idrak etmek. Buna ne diyoruz biz? Tilavet diyoruz. Diyor ki İmam Kurtubi İkrime'den naklediyor. Bu da ikinci manası. Tilavet tabi olmak. Tilavet bir manası da tabi olmak. Yani okumak ve manasını anlamak, ezberlemek bir manası. Diğer bir manası da, ikinci manası da ona ne yapmak? Tabi olmak. Helalini helal görmek, haramını haram görmek, yasağından kaçınmak, emirlerini yerine getirmek. Bu da tilavet manası kapsamına giriyor. Şimdi bunu duyduğunuz zaman belki çok böyle serbest bir yorum olarak zannedebilirsiniz ama öyle değil. Tilavet kelimesinin kelime anlamı olarak da bir şeyin ardından gelmek anlamı var. Peşinden gelmek anlamı var. Diyor ki Allah-u Teala vel kameri izâ telâha. Güneşin ardından kamer ne yapar? Ay gelir. Güneşin ardından gelmesi ayın ne ifadesiyle ifade ediliyor? Tilavet kökünden gelen tela. Ardına gelmek yani. Diyor ki Kurtubi İkrime'den naklederek Kur'an'ı tilavet edenlerle ilgili olarak onlar ki diyor Kur'an'a emirlerini yerine getirerek, yasaklarından kaçınarak, helalini helal, haramını haram görerek ve içermiş olduğu hükümlerle amel ederek ne yaparlar? Kur'an'ı hakkıyla tilavet ederler. Demek ki Kur'an'ı hakkıyla tilavet etmek neymiş arkadaşlar? Bir, okumak, öğrenmek. İki, amel etmek. Takip etmek yani. Yine Abdullah İbni Mesud'dan rivayet olunduğu üzere diyor ki وَالَّذ۪ي نَفْسِي بِيَدِهِ, nefsim elinde olan Allah'a yemin olsun ki inne hakka tilavetihi, Kur'an'ı hakkıyla tilavet etmek demek diyor. En yuhille halalehu ve yuharrime haramahu. Kur'an'ın helalini helal görmek, haramını haram kabul etmek. Ve yakra'ahu kema enzelehullah. Ve Allah-u Teala'nın onu indirdiği gibi ne yapması? Okuması. Bak bu da demek ki okumak ve amel etmek. Hepsi bunun tilavete giriyor. Ve la yuharrifel kelime an mevadi'ihi. Kelimeleri Allah-u Teala'nın indirdiği ayetleri ne yapmamak? Tahrif etmemek. Ve la yeteevvelu minhu şey'en ala gayri tevilihi. Gelmiş olduğu tefsirinin dışında başka bir şeyle ne yapmaması Kur'an'ı? Tefsir etmemesi, tevil etmemesi diyor. Demek ki tilavet aynı zamanda okumanın yanında ona tabi olmayı da gerektiriyor. İşte biz de burada hem Kur'an ezberleme dersleri olarak, hem Arapça öğrenme dersleri olarak, hem tefsir dersleri olarak neyi hedefliyoruz? Neyi arzuluyoruz? Kur'an'ı hakkıyla tilavet edenlerden olmayı arzuluyoruz. Buna da ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Dikkat etmemiz gerekiyor. Sahabelere bakıyorsunuz 5 ayet, 10 ayet öğrenip amel etmeden diğerine ne yapmıyorlardı? Geçmiyorlar. 10 ayet ezberliyor, onunla amel ediyor. Sonra diğer 10 ayete geçiyor. İşte bunun adı tilavet arkadaşlar. Tilaveti sadece güzel okumak diye adlandırırsak Kur'an'ı güzel okuyan, okuduğu şeyin ayetlerin gırtlağından kalbine inmediği insanlar çoğalır. Birçok insan var kari olarak, tali olarak Kur'an-ı Kerim'i tilavet ediyor. Sesi muhteşem ama adam o ayeti okurken bir kere anlamıyor. İki, ayetin emrettiğini yerine getirmiyor. Yasakladığından kaçınmıyor. Kur'an sadece güzel sesle okunan bir şey olarak insanlar arasında kabul ediliyor. Ondan dolayı sahabe, yani birçok rivayet var. Onlar 10 ayeti öğrenip amel etmeden diğer bir ötekine ne yapmıyorlardı? Geçmiyorlardı arkadaşlar. Burada öğrenelim, manasına bakalım, tefsirine okuyalım ve hayatımızda bunlarla ilgili de ne yapalım? Amel edelim. İşte Kur'an'ı hakkıyla o zaman ne yapacağız? Tilavet etmiş olacağız değerli kardeşlerim. İbn-i Kayyım diyor ki rahimehullah, sahabelerin diyor kendi aralarında bir araya gelip okudukları, ezberledikleri, fıkh edip anladıkları Kur'an'dan başka bir kitapları yoktu. Ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den aldıkları bir arada bulunupken ondan istifade edip gündem olan konuları Kur'an'dı diyor. Demek ki tabi buradan hadis dinden değildir, hadis hüccet değildir çıkmaz. Zaten hadis Kur'an'ın neydir arkadaşlar? Tefsiridir, açıklamasıdır. Ahmet İbn Hanbel'in dediği gibi Kur'an'ın, hadisin Kur'an'a olan ihtiyacından daha çok Kur'an'ın neye ihtiyacı var? Hadise ihtiyacı var. Neyi kastediyor burada? Yani Kur'an'ın anlaşılması, hükümlerinin idrak edilmesi için Kur'an'ın hadise muhakkak ihtiyacı var. Bağlamazsan Kur'an'ı hadise, Kur'an hadise ihtiyaç duymadan Kur'an'ı okuyup anlamaya çalışırsan ortaya anlamsız bir şey çıkar ortaya. Demek ki Kur'an'ın neyle anlaşılması gerekiyor? Hadisle anlaşılması gerekiyor. Allah Teala buyuruyor ki kitabı Kur'an-ı Kerim'de yu'til hikmete men yeşâ. Allah Teala dilediğine ne yapar? Hikmet verir. Ve men yu'tel hikmete fakat utiye hayran kesira. Kime de hikmet verildiyse diyor Allah Teala o kimseye çok şey verilmiştir. Çok büyük hayırlar verilmiştir. Yani insanın malının çok olması, zürriyetinin çok olması, otoritesinin geniş olması bir tarafa. Allah Teala bakın Kur'an-ı Kerim'de hikmeti mümine verilecek çok hayır olduğundan bahsediyor. Nedir bu hikmet? İbn Abbas'tan rivayet olduğu üzere diyor ki bu hikmet diyor el ma'rifetu bil Kur'an. Kur'an'ı ne yapmaktır? Bilmek. Nasihini mensuhunu, neshedileni, neshedeni, muhkemini, müteşabihini, helalini, haramını ve benzeri Kur'an'la alakalı Kur'an ilimlerini bilmektir. Yani kime bu verildiyse o kimseye çok hayır verilmiştir diye hikmeti neyle tefsir ediyor? İbn Abbas bir tefsirinde Kur'an ilimleriyle tefsir ediyor. İbn Kesir ise hikmeti diyor ki o diyor nedir? Sünnettir. Allah Resulü'nün sünnetidir. Çünkü az önce ne ifade ettik? Sünnet Kur'an'ın neyi? Tefsiri, açıklaması. Öyleyse değerli kardeşlerim, hikmet sahibi olmak istiyorsak, ilim sahibi olmak istiyorsak, Kur'an'ı hakkıyla tilavet etmek istiyorsak bu kitaba ne yapacağız? Hakkıyla tilavet edeceğiz. Hakkıyla okuyacağız, hakkıyla anlayacağız, hakkıyla amel edeceğiz. Allah-u Teala'nın kendisine çokça hayır verdiği kimselerden olduğumuza dair bir işaret görelim kendimizde. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki Allah-u Teala Furkan suresinde diyor ki Allah Resulü ve kâler Resulü ya Rab.
Resul dedi ki ey Rabbim, Allah Resulü'nün bir serzenişi var, bir üzüntüsü var, bir hüznü var. Nedir o? İnne kavmi ittehadû hâzel Kur'âne mehcûrâ. Benim kavmim bu Kur'an'ı ne yaptı? Geride arkasına bıraktı. İlk olarak buradaki topluluktan kastedilen kimler? Mekkeli müşrikler. Ama bu ayet sadece onları uyarmıyor arkadaşlar. Onların halinde olan biz Müslümanları da uyarıyor. Hangi halinde olan? Gündeminde iman olmayan. İbn-i Kayyım diyor ki, İbn-i Kesir rahimahullah. Yani ne yaparak Kur'an terk edildi? Arkada bırakıldı. Diyor ki bu nasıl olur? Terkul imani bihi. Ona imanı terk ederek. Başka? Ve terku tasdikihi, onu tasdik etmek, doğrulamak. Allah böyle buyurduysa bu öyledir demeyi terk etmekle Kur'an arkada bırakılır. Ve terku tedebburihi ve tefehhumihi, Kur'an'ı tedebbür etmek, düşünmek, anlamak, idrak etmek de Kur'an'ı ne yapmaktır? Terk etmektir. Yani bu ayet sadece Mekkeli müşriklere hitap etmiyor arkadaşlar. Peygamberin bu hüznünün, bu üzüntüsünün, bu serzenişinin kapsadığı bu ümmetten insanlar da var. Şayet Kur'an'ı terk ettilerse. Ve terkul ameli bihi. Onunla amel etmeyi terk etmek de bu kapsamdadır. Ve imtisalu evamirihi ve ictinabu zevacirihi. Onun emirlerini yerine getirmek, iyi terk etmek, yasaklarını çiğnemek Kur'an'ı ne yapmak anlamına gelir? Arkasına terk etmek, arkasına bırakmak anlamına gelir. Vel udulu anhu ila gayrihi. Kur'an'dan başkasına yönelmek. Ne gibi? Min şi'rin. Şiir. Yani bazı insanlar var. Şiir okumakta bir beis yok arkadaşlar. Şiir yazmakta da bir beis yok. Ama adamın bütün vaktini olmuş, şiir olmuş. Şiir hastaları var. Adama desen ki bir sayfa Kur'an oku, aç. Yahut ev kavlin ev ginain. Yahut bir söze bağlanmaz. Adam 600 sayfalık romanı alıyor, iki gecede bitiriyor. 600 sayfa roman, hikaye anlatıyor adam. Ayşe teyze pazara gitti, domatesin kilosu şu kadar olmuş. Pazarda poşeti patladı, delindi. Bunu okuyor adam 600 sayfa. Allah'ın kelamına gelince yarım sayfa okuyup telefonu eline alıyor. WhatsApp'tan bir şey gelmiş mi? Twitter'da bir şey yayınlanmış mı? Yarım saatten fazla duramıyor sayfada. Bir saat bir sayfadan fazla duramıyor. Böyle bir oturuşta 20 sayfa bir cüz okuyan adam bu çağda, bu asırda mübarek bir adamdır arkadaşlar. Diyor ki ev ginain. Şarkı dinlemek. Saatlerce şarkı dinliyor adam. Tabii haram biliyorsun. Ev lehvin, eğlence. Saatlerce adam orada boş bir manzaraya bakıyor, bakabiliyor. Vay ne güzelmiş. Yahut hobi adına bir şeyler yapıyor. Saatlerce bunu yapabiliyor. Ama Kur'an'la alakalı bir yıl geçmiş aradan açmamış. Ev kelamin ev tarikatin me'huzetin min gayrihi. Yahut bir yola girerek Kur'an'dan başka bir yol ise bu yol. Bunların hepsi diyor, bu saydıklarımızın hepsi Kur'an'ı hecretmek anlamındadır diyor. İnne kavmi, benim kavmim ne yaptı bu Kur'an'ı? Tehadu hadel Kur'ane mehcura. Hecretmek. Hecr. Yani terk etmek. Yani bırakmak. Yani bu ayetin içinde zikredilen, peygamberin serzenişte bulunduğu o insanlardan mısın, değil misin, buna bir bak.